Sarayova Mostar yolu üzerinde Koviçeviç'te mutlaka kuzu çevirme yemenizi tavsiye ederiz. Kelleleriyle beraber tuzlanarak pişirilen kuzu çevirme, kısık köz ateşte çevrilerek pişiriliyor. Etin lime lime olması için közde yatay olarak pişiriliyor. Dışarıdan su değirmeni gibi gözükse de aslında bu bir kuzu çevirme makinesi. Şu güzelliğe bakar mısınız? Nar gibi kızarmış kuzu etini patatesle birlikte sunuyorlar. Buranın güzel manzarasıyla sizleri baş başa bırakıyorum.
Burada oturan yok mu var? Ama İsa, bak, vallahi diyorum. Sen oradaydın. Ama o eski.